Ülke Puanı kanalından herkese sevgiler. Bugün sizlerle Konferans Ligi'ndeki son hafta öncesi oluşan puan durumuna dair çeşitli analizlerimizi paylaşacağız. Tabii ki videonun ana odağı temsilcimiz Başakşehir'in ligde ilk yirmi dörde girme olasılığı üstüne olacak. Bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi ve Avrupa Ligi'nin aksine Konferans Ligi'nde altı torba vardı ve burada takımlar her torbadan birer takımla maç yapmışlardı. Son haftaya geldiğimizde sıralamayı puan, averaj, hatta belki de daha alt detaylar belirleyecek. Tekrar hatırlamak gerekirse sıralama kriterleri önce puana bakılarak ardından averaja bakılarak yapılıyor. Bu ikisinin eşit olması durumunda atılan gol, hatta deplasmanda atılan gol önem arz ediyor. Dolayısıyla temsilcimizin yarın atacağı goller sıralamada kendini bir adım öne taşıyabilir. Bunun dışında galibiyet sayısı, deplasman galibiyet sayısı, oynadığı takımların aldığı puanlar, averajlar ve attıkları gol sayısı da yine kriterler arasında. Eşitliğin bu aşamaya kadar gelebileceğini düşünmüyoruz ama Fair Play puanı ve UEFA sıralaması da yine son belirleyici kriter olarak dikkat çekiyor. Önce Konferans Ligi puan durumu ile başlayalım. Konferans Ligi'nde ilk sekiz beş hafta sonunda ekrandaki gibi şekillendi. Chelsea ve Fiorentina beklendiği gibi ligin zirvesinde yer alırken burada iki Polonya ekibi Legia ve Jagiellonia'nın ilk sekizde yer alması gerçekten şaşırtıcı. Aynı zamanda Shamrock Rovers da yine burada beklemediğimiz ekipler arasında. Temsilcimiz Başakşehir'in bu hafta rakibi Belçika temsilcisi Cercle Brugge'da bu listede kendine yedinci sırada yer bulan takım olarak dikkat çekiyor. dokuz ila yirmi dördüncü sıralar arasında ligi bitirecek olan takımlar birbirleriyle playoff oynayacak. Buradaki playoff'taki eşleşme ihtimalini bir görselle birazdan daha net bir şekilde aktarıyor olacağız. Temsilcimiz Başakşehir geçen hafta aldığı galibiyetle kendini ucundan playoff etabına atmış durumda. Umarız bu hafta oynayacağı maç sonunda da ilk yirmi dörtteki yerini korur. yirmi beş ve alt sıradaki takımlar ise Avrupa'ya veda edecek takımlar. Burada Avusturya temsilcisi Lask ve Molde şaşırtıcı bir şekilde ilk yirmi dört dışında kalmış durumdalar. Molde son hafta maçını kazanarak kendini playoff turuna atmak isteyecektir. beş hafta sonunda oluşan sarmal puan durumu aslında bize kimlerin kimlerle eşleşebileceğini net bir şekilde söylüyor. Bu haftaki maç sonuçları netleştikten sonra sarmal durumuna bakarak her bir takımın olası rakiplerini tespit edebilmiş olacağız. Eğer Konferans Ligi şu anki puan durumuyla bitiyor olsaydı yirmi dördüncü sırada yer alan Başakşehir'in olası rakipleri Apoel ya da Trabzonspor'u eleyerek buraya gelen Avusturya temsilcisi Rapid Wien olacaktı. Bu iki takımdan hangisinin olası rakibimiz olacağı yapılacak kura çekimiyle netleşecek. Eğer Başakşehir Apoel ile eşleşirse İskoç temsilcisi Hearts Rapid Wien ile eşleşecek. Eğer Başakşehir Rapid Wien ile eşleşirse İskoç temsilcisi Hearts bu sefer Apoel ile oynayan takım olacak. Aynı durumlar sarı, mavi ve yeşil kutular için de geçerli. Temsilcimiz Başakşehir olur da ligi yirmi üç ya da yirmi dördüncü sırada bitirirse bu durumda Playoff'u geçmesi halinde yine yukarıda kırmızı bölgede yer alan yedinci ya da sekizinci takımlarla oynayacak. Bu takımlar şu an Cercle Brugge ve Bialystok olarak göze çarpıyor. Sizin için bu hafta oynanacak on sekiz maçın sonuçlarını analiz ettik. Ve bu sonuçlara göre her bir takımın kazanma ihtimali, beraberlik ihtimali ve galibiyet ihtimalini ekrana yansıttık. Ev sahibi takımların avantajlı olduğu net bir şekilde görülüyor. Deplasmanda Fiorentina ve Gent dışında kazanma ihtimali yüksek bir takım yok. Umarız Başakşehir burada otoriteleri şaşırtan bir skor alır ve kendini playoff turuna atabilir. Peki bu olasılıklar üzerinden ligi değerlendirdiğimizde altı hafta sonunda nasıl bir tablo ortaya çıkacak? Buradaki olasılıkları göz önüne alarak lig aşamasını değerlendirdiğimizde Chelsea'nin on sekiz puanla ligin zirvesinde tek başına yer alacağını görüyoruz. Onu ikinci sırada Fiorentina takip edecek. İsviçre temsilcisi Lugano ise üçüncü sırayı alıyor olacak. Şu an ilk sekizde yer alan Lecce ve Shamrock Rovers ise son hafta maçlarını kaybederek ilk sekizin dışında kalmasını beklediğimiz ekipler. dokuz ve on altı arasındaki takımları incelediğimizde bu takımlardan Ljubljana ve Kopenhag beklentimize göre on yedinci sıranın altında kalarak playoff turunda seri başı olma şansını kaybedecek. Playoff turunda seri başı olmak rövanş maçını kendi sahasında oynamak gibi bir avantajı beraberinde getiriyor. Ve temsilcimizin yer aldığı on yedi yirmi dört arasındaki takımları inceleyelim. on yedi yirmi dört arasındaki takımlar arasında kazanma ihtimali yüksek olan Real Betis, Panathinaikos ve Hearts var. Tüm bu sonuçları göz önüne aldığımızda Başakşehir'in ne yazık ki beş puanla yirmi yedi sırada yer alacağını öngörüyoruz. Tabii ki bunlar matematik hesapları. Temsilcimizin sahaya çıktığında gösterdiği performans buradaki tüm rakamları değiştirebilir. Alınacak bir galibiyet burada birçok takımın yerinin değişmesine sebep olabilir. Şu an playoff dışında kalan takımları incelediğimizde bu takımlar arasında Molde, Baka Topola, Lask ve Celje kazanmasını beklediğimiz ekipler. Bu takımlar maçlarını kazandıklarında Celje ve Molde'nin ilk yirmi dörtte kendilerine yer bulabileceklerini öngörüyoruz. Bir de Cercle Brugge'ü tanıyalım. bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kurulan Bruges ekibi üç Belçika Ligi şampiyonluğu, iki de Belçika Kupası'na sahip. Maçlarını yirmi dokuz bin kişilik Jan Breydel Stadyumunda oynayan Cercle Brugge'un bu stadyumu Club Brugge'de ortak kullandığını belirtmekte fayda var. Cercle Brugge son beş maçında iki beraberlik, iki mağlubiyet ve bir galibiyet alarak dalgalı bir performans sergiliyor. Fakat Avrupa'da oynadığı iki iç saha maçından da galibiyetle ayrılmayı bildi. İki takım tahmin edeceğiniz üzere daha önce hiç birbiriyle karşılaşmadı. Belçika takımları ile dengeli bir rekabetimiz söz konusu. Bugüne kadar oynadığımız altmış iki maçın on dokuzunu biz kazanırken yirmi üçünde Belçikalılar galip gelmiş. yirmi maç ise beraberlikle sonuçlandı. Aradaki ufak farkı kapatmak adına bu maç bize bir fırsat sunuyor. Şu an ligde yirmi dördüncü sırada eksi üç averajda bulunan temsilcimiz için bu maç çok kritik. Eğer bu maçta galip gelirse temsilcimizin yirmi birinci sırada kendine yer bulabileceğini öngörüyoruz. Beraberlik durumunda ise temsilcimiz ucundan playoff şansını kaybetmiş oluyor. Tabii ki diğer maçlarda sürpriz sonuçlar olursa böyle bir ihtimal de söz konusu, fakat çok yüksek olmadığını belirtmekte fayda var.
Hiç konuşmak istemediğimiz mağlubiyet senaryosunda ise temsilcimiz otomatik olarak ilk yirmi dört dışında kalacak. UEFA uzun zamandır yapması gereken bir hizmeti yakın zamanda gerçekleştirdi. Video açıklamasına Konferans Ligi için simülatör linkini bırakıyoruz. Siz de bu linke tıklayarak maçlara kendi skorlarınızı girerek puan durumunun nasıl oluşacağını kendiniz karar verebilirsiniz. Aynı simülatörün Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi için olduğunu da belirtmekte fayda var. Bizim yaptığımız on bin simülasyona göre Başakşehir'in ilk yirmi dörtte yer alma ihtimali yüzde on üç buçuk. Temsilcimiz olur da ilk yirmi dört içinde yer alırsa burada karşılaşması en olası iki rakibi Real Betis ve Shamrock Rovers. Tahmin edeceğiniz üzere ligi dokuzuncu ve onuncu sırada bitirmesi yüksek olan takımlar burada yüksek ihtimalli takımlar olarak dikkat çekiyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka analiz videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.